Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bildiğiniz şekilde yeni güncellemeyle beraber yeni bir oyun modu yayınlandı. Süper Şehir Saldırısı. Ee, önceden robot e, etkinlikleri vardı. Bu yamaya has Süper Şehir Saldırısı. Ben bunu aslında tantana diye çevirmişim. Fakat tantana değil, şehir saldırısı şeklinde çevirdiler. Süper şehir diyor. üç ee, oyuncuya karşı mega canavar. Mega canavarı yok edip şehri kurtarmaya çalışıyoruz ve e, minimumum bir kişinin hayatta kalması lazım. Yani tüm takımdaki e, herkes öldüğünde maç sonlanıyor arkadaşlar. Ben burada Colt'un iş yapacağını düşünüyorum ve markette bir rozet paketi falan abi yayınlanmadı ve markete abi gelmişken şuradan rozetmen yazarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Valla merak ediyorum. Ve buna has, bununla bağlantılı yeni bir görevde yayınlandı. Benim abi merak ettiğim konu şu. Ee, eğer ben mesela Colt'un süperiyle binaları yıkabiliyor muyum? Yani yıkarsam da bu sayılıyor mu? Ve sizlerden de abi bu videoya yeni bir like bekliyorum. Yeni mod, yeni yama, yeni Temmuz yamasıyla beraber yayınlanan bir şey daha. Bakın bayağı yalnız sağlam saldırıyor ha. Yalnız çok vuruyor bak. Şunu ben abi kırdığımda aga benimki de kırıyormuş. Ona lan bana <laughs> zıplıyor vermeyin. Abi e, şundan sev abi. E, süper kullandığınız zaman, sıkıştım bu arada. Süper kullandığınız zaman arkadaşlar binalara sıkmamaya çalışın. Çünkü benimki de zarar veriyormuş. yüzde altmış, elli dokuz. Boss'un canı beraber neredeyse yakın seyrediyoruz. Ama abi işte yani bu şekil bile zor mu? Ee, eğer bak normalde böyleyse abi çılgını mılgını düşünemiyorum. Bak şöyle sıkayım da bari. Şeye saldırmasın hiç yoktan. Onu yok ediyor lan. Sık reis, sık sık sık. Zıplayacak abi bak şimdi. Ve e, arkadaşlar sekiz yüz bine bakın çok az kaldı. <laughs> Billahi çok yalnız fena zıplıyor yalnız ha. Ve e, arkadaşlar canlı yayınlarda yeni se- sezon Brawl Pass çekilişleri abi yapmaya başlayacağız. Bu yüzden yayınlara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Neredeyse her gün yayındayız ve normal seviyesini rahatlıkla bitirdik. Zevkli mod. Sevdim. Fakat yani çok bir farkı yok. Yani nasıl derler, robot e, etkinliğinden abi böyle muazzam bir farkını ben görmedim şahsen. Tekrardan abi söyleyeyim. Videonun altında Nonolive linki var. Neredeyse abi her gün yayındayız ve e, her gün kod çekilişleri, brawl pass çekilişleri yapıyoruz. Bu yüzden aga canlı yayınlara gelmeyi unutmayın.
Unutmayın reisim. Yayındayız. Süperi dikkatli kullanmak lazım değil mi? Yani bilmiyorum. Bak zaten yıktın orayı. Manası yok değil mi artık? Boss öfkelendi yine. Çok yan yana durmayalım. Yok, yok oluruz maazallah. Nani'ye bak bildiğin. <laughs> Kanka yan yana durmayak. Aman ha. Nani. Oğlum lan. Ulan Nani lan Nani. Ben abi yakındayım. Ve e, yeniden doğmak normal değil mi yine? on beş saniye yine. Lan şehri yok ettim boss. Kaju. <laughs> Fıstık gibi şeyi var. Kaju. Lan yok ettin şehri bütün ya. yüzde elli bir. De yok edebiliriz ya bunu. Süperi abi kullanmakta biraz çekiniyorum. Çünkü binalara falan zarar veririm. Maazallah benim sayemde maçı kaybederiz. Oğlum gitme gitme, şuna saldır. Ha klonmuş lan. Ben de diyorum ki ne alaka. on dokuz. Yalnız abi çok zor hakikaten ya. Cidden zor yani. Şuradan bir yine koyalım. Yendik yendik bunu. Eğer tabii ki ölmezsek. Leon kanka sıkma da bir canın da olsun biraz. Bak şimdi maazallah. Yatacaksın. Mefta olacağız. Zıpladı yine reis. Oho abi yalnız bu çok sağlam zıplıyor ya. E, finali verdik abi ve maçı bitirdik. Şunu da abi çok soran var. Ee, arkadaşlar bu yanım sönen nickname'ler sadece Brawl Pass'e has. Bu yamayla beraber geldi. Sadece Brawl Pass kullanıyorsanız e, onu yani şuradan renkli nickname'leri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan rengarenk lan yok e, o değil. Ad rengi. Buradan abi seçebiliyorsun. Çünkü bunu çok soran var. E, bunu markete falan satmıyorlar. Satılmıyor yani. Ve şurada da abi yeni e, aksesuarlar bulunabiliyor. Merak eden varsa bakabilir. Denge değişikliği abi bir, bir çekemedik gitti. Yani muhtemelen de çekemeyeceğe benziyoruz yani. Çünkü abi yetişmiyor. Zaten abi yeni yama bitti. Beni seyretmezsiniz diye düşünüyorum artık. Değil mi? Zaten bitti ki bro yani. Ne seyretmenin manası yok kadar rozetmenin. Zaten abi sonraki yamada ta ne zaman gelir? Ee, Ağustos sonunda gelir. Yani yaz, yaz dönemini yaz, yaz diyorum ya. Yaz dönemini abi bir bu şekilde kapatmış bulunuyoruz. Ee, uzmanı da bence yanımızdakiler mal değilse yani yeneriz bence. Ölme Colt. Kankacım ölme ne olur. Yani Frank'in süperi zarar veriyor mu? Frank sanırım ölecek ya.
Şey abi böyle bizlere çok yakın değilken sa- sadece böyle binalara saldırıyor. Sadece bina. Tek derdi bina bunun ya. Şehri yok eden ne, ne diyorlardı buna abi? Browzilla. Bütün e, aksesuarı da abi kullandı. Ve abi çok yan yanayız. Frank sanırım ölecek ya. Colt kaç, Colt, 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 hayır. Abi öldüm ki ben. Şunu bari yollayayım. Öldük ya. <laughs> Ben daha ne yapayım? Başka savaşçı falan seçeyim ya. Bilmem ne seçilebilir ki burada. Jesse bence biraz zayıf kalır gibime geliyor ve market yenilendi. Rozet paketi nihayet geldi arkadaşlar. Bak ben abi söylemiştim. Yazın diye. Şey e, pardon satın alın diye arkadaşlar. Bu paketler şimdi bak değerlendi. Artık rozetmeye destekliyorsun diyor. Jeton katlayıcı alalım. Kendime destek verdim ve katlayıcı aldım. Zaten bende bayağı vardır lan değil mi? on sekiz bin lira varmış. Rozet paketidir abi. Ender destansı. Bak hangisi çıkarsa kullanıyorum madem. Oo! Destansı geldi lan. Ve abi sağ olsunlar şeyi değiştirmişler çıkış e, efektlerini. Artık tek tek çıkıyor. Leon abi madem Leon kullanıyoruz. Nerede lan Leon? Leon in the lead. Gümüş Leon. Şuradan abi nasıl değiştirebiliyoruz? Yaptık mı? Ee, üç tane sabit sabit sadece bir tanesini seçebiliyorsunuz. Keşke şunları da kaldırabilsek ya. Bak şunları böyle mutluyu falan. Neyse boş ver. Yaptık mı? Yap, tamam yapmışız. Leon'lara ne kullanak? bin puan gizli iyileşme olsun. Gümüş Leon. Şehir saldırısında bakalım ne iş yapacak. Ha, Colt iyiydi ama Colt'un da abi sıkıntısı işte e, yapıları falan parçalıyorsunuz ya. O hoş değil. Abi spamlıyorum bak mis gibi değil mi zaten? Şahane ya. Kopyalayayım abi kendime. Biraz bir tank olsun bari. Benim sıkıntım bu. Ver bakayım destansıyı. Abi böyle yanlarında çizgiler niye var? Bir bakım var acaba ya. Ben bu muhabbeti mesela abi çok sevmedim aslında. Yanlarında böyle çizgiler var. Niye abi? Neden? Bileni var mı arkadaşlar bunu? E, bu, bu map'ler abi şöyle bir sıkıntı var. E, me- mesela şurada şey var ya zıplayanlar. Diğer tarafta abi yok bu. Yani kaçma şansın çok az. Seni bir kere tuttuğu an bir de abi map de dar ya. Kaçman neredeyse imkansız bro.
Yürü lan. Altına yat bakayım onun. Kaç vuruyoruz böyle? beş yüz doksan yedi. Çok vuruyorsun. Ya kopyam da öldü, ben de öldüm. Nasıl oldu böyle bir şey ya? Abi öldü ki. Aa, köşeden çıkamazsın sen bro. Teleport ol. Heh. <laughs> Yine şansa bana kurtardı yemin ederim. Kanka dur bak şimdi sana falan zıplar aman diyeyim ha. Ya bitiyordu maç, son anda çevirdi maçı ya. Benim kopya abi nasıl öldü demin ya? Kopyaya da vurdu, bana da vurdu. Şehrin abi şu tarafı, şu tarafı biraz böyle kaldı, sağlam kaldı derken burayı da yok etti. Oğlum gitme Colt, nereye gittin Colt? Nerelere gittin Colt? Ve tehlike e, anında tüyebiliriz abi direkt. De tüymek istemiyorum ben. Abi on altı bin kaldı bro, bak çok az kaldı lütfen. altı bin. Oğlum şehri gidiyor, şehri gidiyor, iki bin canı kaldı. Nihayet. Nihayet abi. Ee, uzman seviyesinde bitirdik. Ee, orada sekiz bit abi yani şey yapmasa, e, aksesuar kullanmasa abi maç G G'ydi. Bu şekilde abi e, ustaya dek rahatlıkla abi geldik. Ee, arkadaşlar ben yeni modu beğendim. Sizlerin de yeni mod hakkındaki fikirlerini mutlaka bu videonun tam altına bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya siz, sizlerden like istiyorum ve e, şu an abi canlı yayında olabiliriz. Ama e, olmasak da abi e, akşamleyin mutlaka canlı yayındayız. Yarın da yayındayız. Sonraki günde yayındayız. Sürekli abi yayındayız. Videonun tam altında zaten linkimiz var. Çekilişler de var. Sizleri mutlaka canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. Videomu da sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve sonunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bye bye. Ha.